Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda görmüş olduğunuz bu ajurlu örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Şöyle biraz daha hareket ettirerek göstereyim. Oldukça hoş bir örnek, pek çok şekilde değerlendirebileceğiniz bir örnek. Her yerde kullanılabilir. Büyükler için, bebekler için, çocuklar için her türlü şey üretebileceğiniz bir örnek. Kolay bir örnek. Yukarıya doğru iki sırada oluşuyor. 4 ilmek üzerine kurulu bir örnek. Arka tarafı ise yine bu şekilde oldukça hoş bir görüntüsü var. Dolayısıyla atkı ve şallarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bu yüzden burada da yapılışını göstermek istedim. Pamuklu bir iplikle ördüm. 3,5 numara şiş kullandım bu buradaki örnekte. Şimdi burada yapacağımda ise akrilik bir iplik ve gene 3,5 numara şiş kullanacağım. Dediğim gibi 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeği. 4, 4'ün katları artı 2 kenar ilmeği şeklinde ilmek sayılarımızı ayarlıyoruz. Ben buna göre yeterli sayıda ilmek şişimi aldım. Birinci sırayı ben burada hemen ilk ilmeklerin üzerinde birinci sırayı yapıyorum. Altta lastiğiniz olabilir ya da başka bir şeyiniz olabilir. İlk sırayı bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örerek tamamlıyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz. İlk sırada bütün ilmekleri düz örüyoruz. Bu şekilde düz örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, birinci sırayı bütün ilmeklerimi düz örerek sırayı tamamladım. Şu anda örgümün ön yüzündeyim. Evet, örgüye başlıyorum. Kenar ilmeğim var. Kenar ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bunlar örgüye dahil değildir. Örneğimize dahil değil. Sıradaki 4 ilmek benim buradaki örneğim için kullanacağım ilk 4 ilmek. Birinci ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek artırıyorum ve tekrar ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. Böylece bir ilmekten 3 ilmek almış oluyorum. Sırada 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği de şu şekilde Bu kolay yolu ben bu şekilde size göstereyim. 2 ilmeği boş olarak örmeden sağ şişimi aldıktan sonra 3. ilmeği düz arka taraftan örüyorum. Sonra buradaki 2 ilmeği bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Burada 3 ilmek artırmıştım. Burada 3 ilmeği topladım. Tekrar ilmeğimin içinden ikinci örneğe geçtik. Bir ilmek çıkartıyorum, bir artırıyorum, bir ilmek daha çıkartıyorum. 3 ilmeğim olmuş oldu. Sıradaki 4 ilmeği ister buradan içeriden girip arkadan örebilirsiniz. Ben bu şekilde de yapıyorum. Artık kaç tanesi düşerse hepsi aynı şey. Böylece üçünü birlikte kesmiş oluyorum. Bir sonraki örneğime geçiyorum. Tekrar bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Diğer 3 ilmeği dediğim gibi bu şekli daha kolaydır. Rahat yapılır. Uğraşmaya gerek yok. Üzerine buradaki ilmekleri geçirerek bu 3 ilmeği burada kesmiş oluyorum. Tekrar bir diğer örnek. Bir ilmekten 3 ilmek elde ettim. Sıradaki 3 ilmeği beraber arkadan düz örerek kesiyorum. Buradan üçünü birlikte çıkartmak oldukça sıkıntılı. Hele kamera arkasından daha da zor. Ama ben size kolaylık olsun diye bu yöntemin iki şeklinde göstermiş oldum. İster iki ilmeği sağ şişinize boş olarak alın. İster bu şekilde yapın. Her neyse orada bir parça kaldı. İster bu şekilde yapın. Hepsi aynı sonucu verir. Tekrar 1, 2 ve 3. 3 ilmeğim oldu. Daha önce gösterdiğim şu şekilde 2 ilmeği bu tarafa alıyorum. Sondaki ilmeği örüyorum. Arkadan ipliğimi çok çekmiyorum. Örmeden aldığım ilmekleri üzerine geçiriyorum. 1, 2, bir ilmekten 3 ilmek elde ediyorum. Sıradaki 3 ilmeği ya bu şekilde ya da diğer türlü Alıyorum. Böylece sıra sonuna geliyorum. Sıra başında 3 artırarak başlamıştık. Sıra sonunda 3 keserek bitirdik. Bu bu şekilde bitmesi gerekiyor. Eğer sıra başında 3 artırıp sıra sonunda da 3 artırırsak örneğimizin ilmek sayıları yukarıya doğru ilerledikçe artacaktır. Dolayısıyla başlangıç ve bitişin birbirinden farklı olması gerekiyor. Kenar ilmeğimi ters örerek bu sırayı tamamlamış oldum. Arka sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, arka sırayı sıra sonuna kadar dediğim gibi düz örgü olarak örüyorum. Ve böylece ilk sıra örneğimi tamamlamış oluyorum. Dediğim gibi iki sırada örneğimiz tamamlanıyor. Bakın, ilk sıramızı tamamladık. İkinci sırada ise, üçüncü ve dördüncü sıralarda ise örneğimiz böyle paralel olarak gittiği için kaydırıyoruz örneğimizi. Yine aynı şeyleri yapacağız. Sadece örneğin yerlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra düz örgü öreceğim için ipliğimi arka tarafa alıyorum. İlk sırada burada artırma yapmıştık. Şimdi toplama yapacağız. Bakın. Bunun üzerine gelen kısımda artırma yapıyoruz. Şöyle şu toplama olan yerin üstünde artırma yapıyoruz. Diğerinde toplama yapıyoruz. Buradan da takip edebilirsiniz ya da bir önceki sıra başını ne yaptığınızı hatırlamak gerekir. Şimdi sıradaki 3 ilmeği arkadan beraber örmem gerekiyor. Ben üçünü birlikte çıkarmakta zorlandığım için ikisini ya da tekini beraber çıkartıyorum. Tabi de burada kamera faktörü var önümde. Evet. Dördüncü ilmeği içinden 3 yeni ilmek çıkartıyorum. 3 kestim, 3 artırdım. Şimdi tekrar 3 keseceğim. İlk gösterdiğim şekliyle yapayım. Bir ilmeği örüyorum. Diğer 2 örmeden aldığım ilmekleri üzerinden geçiriyorum. Bir ilmeğin içerisinden 3 ilmek çıkartıyorum. Sonraki 3 ilmeği beraber kesiyorum. Kolay olduğu için bu şekilde yapıyorum kesme işlemini.
Bir sonraki ilmeğin içinden tekrar 3 ilmek çıkartıyorum. Siz istediğiniz gibi bu kesme işlemini yapabilirsiniz. En kolay yolu bu. Tekrar 1, 2 ve 3. Diğer 3 ilmeği beraber keseceğim. İkisini boşaldım. Üçüncüyü örerek alıyorum. Boşaldığım ilmeklerin ikisini beraber ya da teker teker örerek aldığım ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Tekrar 1, 2 ve 3. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek oluşturdum. Sıradaki 3 ilmeği keserek alacağım. 1, 2 ilmeğimi boş geçirdim. Üçüncü ilmeğimi örerek aldım. İkinci ve üçüncü ilmekleri bu ilmeğin üzerinden geçirdim. Son kez artırma yapıyorum. 3 ilmek artırıyorum. Ve bir kenar ilmeğim var. Ters örerek sırayımı tamamlıyorum. Bakın gene başta 3 kesmiştik. Şimdi buradaki başta 3 artırdık. Arka yüze geldiğimde bütün ilmeklerimi düz örgü kullanarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Tekrar birinci sıra ön yüze geldiğimde tekrar birinci sıradan itibaren yaptıklarımın aynısını yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi burada zaten örnek kendini gösteriyor. Ben biraz daha yukarıya doğru öreyim. Evet, ben biraz daha yukarıya doğru ördüm. Böyle hoş bir görüntü çıktı ortaya. Biraz büyütelim. Böyle üç boyutlu sarmal gibi duran, arada ajurları olan bir örnek oldu. Nohut örneğine benzer bir örnek. Tam nohut örneği değil. Nohut örneği bilenler varsa ters örgüyle yapılıyor. Bu aynı uslup ama düz örgüyle yapılıyor. Hoş bir görüntüsü var. Bunu da arka tarafına baktığımız zaman gene aynı şekilde sanki farklı bir örnekmiş gibi bir görüntüsü var. Her ikisi de bence güzel durdu.
Burada tabi renk itibariyle şu an daha iyi belli oluyor örnek. Bu tamamen kamera ile alakalı bir şey. Rengi tam algılayamadığı için herhalde biraz tuhaf görünüyor. İkisi de güzel. İkisi de hoş. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu arada eğer herhangi bir sıkıntı olmaması için ben tekrar söyleyeyim. 3 ilmeği sola doğru beraber kesmek biraz zor bir iş. Yani en azından ben zorlanıyorum. Şurada tekrar bir kere daha göstereyim. Bu neredeyiz? Evet, şimdi burada birinci ilmeğim. Dediğim gibi bakın burada artırma olmuştu. Bir kere kesme olmuştu. Dolayısıyla bu ilmekte artırma yapacağım. Bunu bu şekilde takip etmeyi unutmayalım. 3 ilmek ördükten sonra bu 3 ilmeği beraber keseceğiz. Sola doğru 3 ilmeği normalde anladığımız şey bu 3 ilmeğin içerisinden geçip arka taraftan şu şekilde kesmek. Fakat bunu keserken genellikle herkes 3 aşağı 5 yukarı zorlanıyor. Çok gevşek örüyorsanız belki zorlanmayabilirsiniz. Ben bu durumda burada değişen hiçbir şey yok. Bu 3 ilmek de sola doğru kesilmiş oluyor. Şu şekilde de yapabilirsiniz. 3 ilmeği aldıktan sonra bırakıp birini, baştakini bırakıp bu ikisini beraber kesip üçüncüyü üzerine alabilirsiniz. Veyahut bunların hepsi aynı şey. Tekrar gösterme sebebim o. Sanki farklı farklı şeyler yapmış gibi olmasın. İki ilmeği boş olarak bu şişime geçirdikten sonra bakın üçüncü ilmeği örüyorum. Zaten mantık bu ördüğüm şu ilmeğin buradan diğer ilmeklerin de içinden geçmesi. Dolayısıyla şu anda bu iki ilmeği de bunun üzerinden geçirerek 3 ilmeği beraber kesmiş oluyorum. Kolay bir yöntem olduğu için bunu gösterdim. Böylece örerken 3-4 defa şişin girip tekrar geri çıkmasını önlemiş oluyoruz. Bu şekilde uğraştırıyor biraz. Üçü birlikte geçmiyor. Tekrar tekrar yapmak gerekiyor. Onunla alakalı üçünü birlikte alıp bu şekilde tek tek de geçirebilirsiniz. Her türlü yapılabilir. Bunu da kısaca bir göstermek istedim. Evet, örneğimiz bu şekilde, yapılışı bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.